Ne oldu?
Bir şey yok. Önemli bir şey yok. Gündelik olaylar. Kafama havan mermisi attılar da başım ağrıyor biraz.
Kendi kendine mi açılacak bu kapı? Ne bakıyorsun? Açsana.
Bayan, ben sizin güvenliğinizden sorumluyum. Uşağınız değilim. Hadi.
Geri geliyor,
Bora, sirke işine girdin herhalde.
Ne diyorsun be?
Hayır, suratın sirke satıyordu ondan diyorum.
Sana ne ya? Sen eğlenmene baksana. Zaten ayda yılda bir kere geliyorsundur sen böyle yerlere. Maalesef damsız almıyorlar.
Dam dediğin İskambil'de olur kardeş. Bizde kadına kadın derler. Biz öyle senin gibi kadınları giriş kartı olarak kullanmayız.
Araba senin mi Ömer abi?
Oğlum kim kaybetmiş ben bulayım bu arabayı?
Ömer abi bir tur attı sana.
Olmaz oğlum, hadi bak misafirim var, ayıp oluyor. Hadi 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 abicim.
Arabadan bile güzelmiş.
Hadi hadi. Kapılara bak ya, arabadan bile güzel diyor. Hadi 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 bir tanem, hadi abi hadi oğlum lan hadi lan. Hadi.
Biz aşıktık birbirimize, biz hala aşığız birbirimize. Yok hayır, bizim yaşadığımız her şeyi unutmuş olamazsın sen. Yaşadığımız aşkı unutmuş olamazsın.
Sen benim için bir yabancısın.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Yamaç yazmış. Bakalım Yamaç ne demiş. Neredesin? Ay arkadaş ne çok sevenimiz varmış ya.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.
Ne?
Sevaba giriyorum yavrum.
Gel beni kendimden mahrum etme ne olur. Bu hayat sen yoksan zehir olur.
Benim bir değil iki kanalım var. Ve 8.5 diye bir kanalım daha var.
TV 8.5.
Evet aynen.
Ya ben senin eski halini de biliyorum. Haber bulamadım diye 3.5 atıyordun. Bu buçuklu işler o zamandan mı kalma yani?
Bağır! Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun? Bağırma! Ha. Kime girdiyse o bağırsın!
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
I wanna rock right now.